Selamlar. Elektrikli bisikletlerin arka tekerleği patlayınca tamir etmesi biraz zor. Çünkü vites, disk fren, elektrik motoru, kablo soketleri filan her şey arka tekerlekte. Ama gözünüz korkmasın, halledersiniz. Videoyu detaylı çekemedim ama önemli kısımları ve püf noktalarını vermeye çalışacağım. Öncelikle ne yapmamalısınız onu söyleyeyim. Bisikleti ters çevirmeyin. Tek başınıza değil, bisikleti kaldırabilecek kadar güçlü kuvvetli birini bulup iki kişi çalışın. Yama nedir, teker nasıl sökülür, takılır bilmiyorsanız bence bisikletçiye yaptırın. Bu videoyu da bisikletçiye gösterin. Zira elektrikli bisiklet görünce müdahale etmek istemeyebiliyorlar. Tekerleği bisikletten komple ayırabiliriz ama bu yöntemde buna gerek yok. Müdahale edebilecek kadar alanımız olsa yeter. İlk iş zinciri pedal kısmından çıkartın. Sonra motordan çıkan kabloların plastik cırtlarını kesin. Pedalları da katlayın. Tekerleğin vidalarını gevşetin ama vidaları sökmenize gerek yok, üstünde kalsın. Arkadaşınız bisikleti kaldırsın ve tekerleği aşağıya düşürün. Bu aşamada her şey birbirine karışmış gibi olacak. Panik yapmayın. Bisikleti sol yana yatırıp yere koyun. Şimdi bildiğiniz yama yapma operasyonunu yapabilirsiniz. Yarım metre kadar hareket edebileceğimiz alanımız oluştu. Söktüğünüz gibi geri toplayın bisikleti. Motordan çıkan kabloları yine cırtla sabitleyin mutlaka ve fren teline değmediğinden emin olun. Geçmiş olsun. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.